İstanbul genelinde kentsel dönüşüm faaliyetlerine hız verildi. Çalışmaların yoğunlaştığı ilçelerin başında ise Başakşehir geliyor. 2009 yılından bu yana riskli binaların oranı %50'den %12'ye kadar geriledi.
İstanbul Başakşehir'de kentsel dönüşüm faaliyetleri hızlandı. İlçede güvenli yapı stoğu artıyor. 2009 yılında binaların %50'si riskli sayılırken bu oran yapılan çalışmalarla %12'ye kadar geriledi.
Bulunduğumuz mahalle Şahintepe Mahallesi. Burada da diğer mahallelerimiz Ziya Gökalp, Güvercintepe, Bahçeşehir tamamında dönüşüm projesi var. O yüzden hızlıca düşüyor. Hedefimiz 2 yıl içerisinde %8'e düşmek, 5 yıl içerisinde de %0'ı zorlamak. İnşallah bunu başaracağız.
Başakşehir güvenli binaların yanında arazi yapısıyla da dikkat çekiyor.
Arazi yapımızın incelemelerini yaptırdık. Başakşehir'imiz kayalık bölgeden oluşuyor. Bu bizim için çok güzel ve sevindirici bir rapor. Ve sonrası Allah korusun bir deprem yaşanırsa sonrasında yönetmek önemli. Bu konuda da çok büyük avantajları var Başakşehir'in. Çünkü kişi başı 21 metrekare ile yeşil bir ilçe. Özetle bizim toplanma alanı diye, park alanı diye bir sorunumuz yok.
Dönüşüm dışında kalan sosyal konutlarsa uygun fiyat ve kredi imkanıyla ev sahibi olmak isteyenlere avantaj sağlıyor.